Passat ama Passat'ın şarj edilebilir hibrit modeli. 100 kilometrede sadece 9 gramlık bir karbondioksit salınımı var. İçten yanmalı ve çok verimli otomobilleri değerlendirdiğimizde bu rakam 140-150 gramlar civarında. Burada ise sadece 9 gram. Bataryası şarj edildiğinde 100 kilometrede yarım litrenin altına 0,4 litre yakıt tüketimine kadar düşebiliyor. Bunun yanına tabii bir de elektrik enerjisi tüketimini eklemeniz lazım ki o da yaklaşık 17 kilowatt saat. Yani hesaplarsanız 55-60 lira gibi 100 kilometrede bir maliyeti çıkıyor ki 100 kilometreden fazla içten yanmalı motoru çalıştırmadan tamamen elektrik motoruyla hareket edebilme yeteneğine sahip. Esasında WLTP yani ölçüm standartlarına baktığınızda çok ideal şartlarda 120 kilometrenin üzerine çıkabiliyor %100 elektrikli operasyonda. Tabii ki bunlar nasıl oluşuyor? Birazdan teknik olarak sistemi sizlerle beraber değerlendirmeye çalışacağız. Otomobil meraklılarının tasarımını iyi bildiği bir otomobil ama benim ilk çıktığında dikkatimi çeken bir konu var. Aerodinamik sürtünme katsayısının çok ciddi bir şekilde düşürülmesi. Yani bir önceki versiyonla karşılaştırdığınızda bu otomobilin yanlış hatırlamıyorsam aerodinamik katsayısı 0.25. Halbuki bir önceki modelin 0.31'di. Bu konuya tasarım açısından yaklaşırsak bir kere daha uzun, daha geniş ve hemen hemen aynı yükseklikte bir otomobilden bahsediyoruz ama otomobilin formuna özellikle yandan dikkat ettiğinizde havayı çok daha iyi karşılayacak bir tasarım yaklaşımına sahip. Otomobilin uzunluğu 4 metre 92 santimetre. Bir öncekiyle karşılaştırdığınızda 15 santimetre gibi çok ciddi bir fark var. Çok daha uzun, mekik gibi bir tasarımdan bahsediyoruz. 20 milimetre yani 2 santimetre daha geniş bir otomobil. Yüksekliği de 1 metre 52 santimetre, hemen hemen öncekiyle aynı. Ama burada en önemli farklardan, yani otomobilin karakteristiğini etkileyecek farklardan bir tanesi aks mesafesi 2 metre 84 santimetre. Yani çok uzun bir aks mesafesine sahip. Bir öncekiyle yine karşılaştırırsak yaklaşık 50 milimetrelik, 5 santimetrelik aks mesafesinde bir artış var. İz mesafeleri de ön tarafta 1 metre 58, 1 metre 59'da arka tarafta. Yani çok sağlam duruşa sahip bir tasarım yaklaşımı gösteriyor, onu söyleyeyim. Önceki Passat'ta ön kaputun orta noktası en üst pozisyondaydı. Çamurluklar aşağıya doğru inecek şekilde tasarlanmıştı. Burada tam tersi, çamurluk grubunu oluşturacak şekilde ön kaputun sağ ve sol tarafları en yüksek pozisyonda. Dolayısıyla hava akımını biraz daha iyi karşılayacak bir formu var. Ayrıca kaputun erkenden aşağıya doğru düşmesi, hava alış kısımlarının ve özellikle alt taraftaki hava akışının geliştirilmesi. Otomobilin altı kapalı, yani alt taraftan giden havanın türbülans yaratacağı bir yüzey yok otomobilin altında ve arka difüzörden de çok rahat bir şekilde tahliye olabiliyor. Aerodinamik aynalar, Arka bagaj kapağının üzerindeki spoiler ve arka difüzör otomobilin etrafındaki hava akışını tutma etkisi yaratmayacak şekilde tasarlanmış. Tabii bu da hem yakıt tüketimine hem emisyonun azalmasını hem de özellikle yüksek süratlerde otomobilin içerisindeki sesi azaltacak şekilde etki ediyor otomobilin çalışmasına. Passat'ın şarj edilebilir hibrit güç ünitesini veya plug-in hibrit güç ünitesini sizlerle beraber otomobilin içinden değerlendirmek istedik. Bir kere şunu söyleyeyim. 200 kilometreyi aşkın otomobili kullandık. Hem şehir içinde hem şehir dışında genel karakteristiğini anlamış durumdayız ve gerçekten de verimliliği ve emisyon seviyesi mutlaka öncelikle konuşulması gereken konu. Buna nasıl ulaşıyor? Tabii ki güç ünitesiyle ulaşıyor. Bir içten yanmalı motor var, bir elektrik motoru var. 6 ileri ama elektrik motorunun da içinde bulunduğu, bu fevkalade önemli, 6 ileri çift kavrama vites kutusu var. Yani vites kutusunun içinde de tahrik elemanı olarak elektrik motoru var. Tabii ki bir de şarj edilebilir hibrit bir otomobil olduğu için, yani elektrikli otomobil gibi hareket edebildiği için, o fonksiyonu da olduğu için bir de lityum iyon bataryası var. İçten yanmalı motora baktığımızda 1.5 turbo benzinli motor karşımıza çıkıyor. 1498 santimetre küp ama bildiğimiz motordan geliştirilmiş. Bildiğimiz motor 150 beygir gücündedir. Burada karşımıza 177 beygir gücünde bir motor çıkıyor. Kod olarak da 1.5 TSI Evo olarak geçiyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi yakıt basıncı arttırılmış. 350 barın üzerinde yakıt basıncıyla çalışıyor. Yani yakıtın çok daha mükemmel bir şekilde püskürtülmesini sağlıyor. Buna göre yanma odaları düzenlenmiş. Miller Cycle dediğimiz, Miller çevrimi dediğimiz termodinamik bir çevrime göre çalışıyor. Bu da performans kaybetmeden motorun verimliliğini çalıştıracak bir sistem. Amerikalı bir mühendis tarafından geliştirilmiş bir sistem. Ayrıca motorun silindirlerinin iç yüzeyleri plazma tekniğiyle işlenmiş. Bu da tabii sürtünmeyi fevkalade düşürecek şekilde. İşte bu söylediğimiz gelişimlerden dolayı motor 177 beygire kadar güç verebiliyor. Bunu da 5500 devirde gerçekleştiriyor. Torkta bir değişiklik yok. 250 Nm ve bunu tıpkı daha önceden olduğu gibi 1500 devirle 4000 devir arasında verebiliyor.
Otomobilde bir de 6 ileri çift kavrama vites kutusunun içerisinde 85 kW'lık, yani beygir gücü konuşursak 115 beygirlik bir elektrik motoru var. Torku 350 Nm. Bakın içten yanmalı 1.5 turbo motor 250 Nm'ydi. Bunda 350 Nm tork var. Yani tork özelliği, tork karakteristiği çok ciddi bir seviyede olan elektrik motorundan bahsediyoruz. Ayrıca otomobilin %100 elektrikli bir otomobil olarak kullanılmasını sağlayan bir de lityum iyon batarya var. Zaten bence sistemin en önemli parçası, komponenti batarya. 96 hücreden oluşan bir bataryadan bahsediyoruz. Tecrübeme göre rakama bakmadım ama yaklaşık 100 kilogramlık bir batarya hemen otomobilin arka aksının ön tarafına yerleştirilmiş. Yani baktığınızda otomobilden herhangi bir hacim de almayan şekilde tasarlanmış ve yerleştirilmiş bir batarya. 19.7 kWh kapasitesine sahip ve bu otomobili hiç içten yanmalı motoru kullanmadan 100 kilometreden fazla aynı %100 elektrikli bir otomobilmiş gibi elektrik enerjisiyle götürebiliyor. Bu fevkalade otomobilin en önemli fonksiyonlarından bir tanesi. Alternatif akım duvar tipi 11 amperlik şarj kutularından doldurmaya başladığınızda sıfırdan batarya tamamen boşken, yani sıfırdan %100'e 2,5 saatte gelebiliyor. Bu da gerçekten önemli bir rakam çünkü hiçbir zaman sıfır olarak gelmez araç yerine. Yani 2,5 saatin altında bunu halletmek de mümkün. Ayrıca otomobili doğru akım noktasından, yani hızlı şarjdan şarj etmeye kalkarsanız 50 kW'lık bir alım kapasitesi var. Dolayısıyla bu şartlarda 50 kW alım kapasitesiyle %10'dan %80'e kadar gelebiliyor sadece 26 dakikada. Şimdi otomobilin içten yanmalı motorunu konuştuk, elektrik motorunu konuştuk, 6 ileri çift kavrama vites kutusunun içindeki, ayrıca bataryasını konuştuk. Otomobilin toplam performansına geldiğimizde 272 beygirlik bir güç potansiyeliyle karşılaşıyoruz. Yani bunların kombine sunduğu güç 272 beygir ama 400 Newton metrelikte bir tork değeri var. Özellikle tork değeri çok etkileyici. Otomobil ayrıca bataryadan dolayı 1850 kilogram ağırlığında. Bu şartlarda baktığımızda 225 kilometre saatlik bir maksimum hıza sahip. 7 saniyede de sıfırdan 100 kilometreye hareket ediyor. Tabii başta söylemiştim, inanılmaz verimlilik rakamları var. Normal şartlarda kullanıldığında, agresif kullanılmadığında 100 kilometrede 0.4 litre, yani yarım litrenin altında bir benzin tüketimi var. Aynı zamanda da 16 kilowatt saatlik, yaklaşık 16-17 kilowatt saatlikte bir enerji tüketimi var. Baktığınızda bu da 60 liranın altında bir maliyet getiriyor. Hem enerjiyi hesaplıyoruz hem de benzini hesaplıyoruz. Gerçekten de verimlilik değerlerinin bizi çok etkilediğini mutlaka belirtmemiz lazım. Onun dışında gelelim karbondioksit salınımına. Yani bu da fevkalade önemli. Zaten sizlerle beraber bu değişimin, otomotiv endüstrisindeki değişimin emisyon ağırlıklı da önemli bir tarafının olduğunu her zaman konuşuyoruz. Baktığınızda otomobilin gene normal şartlarda kilometrede yarattığı karbondioksit sadece 9 gram. Yani normal bu otomobil 1.5 TSI, sadece 1.5 TSI 1500 santimetre küplük turbo benzinli motora sahip bir otomobil olsaydı en az 150-160 gram karbondioksit üretecekti. Hesap edin, 150-160 gram nerede, 9 gram nerede? Dolayısıyla çevreci açıdan da ön planda bir otomobil, önemli rakamlar olduğu için sizlerle beraber paylaşmak istedim. Otomobili kullandığımızda tabii bizi çok etkileyen bir konu da otomobilin süspansiyonu. Bahsedecek o kadar çok konu var ki ama artık programımızın da yavaş yavaş sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Otomobil çift yollu valflerle tasarlanmış bir süspansiyon sistemine sahip. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Otomobil hareket halindeyken sensörler vasıtasıyla zemin analiz ediliyor. Bu analiz sonucunda her bir amortisörün milisaniyeyle, yani otomobili kullanan insanın hissetmeyeceği şekilde süspansiyondaki amortisörün basma ve bırakma kuvvetleri ayarlanıyor. Bu da tabii otomobile hem performans olarak hem güvenlik olarak hem de konfor olarak çok büyük artılar getiriyor. Ayrıca sadece yol üzerindeki süspansiyon ayarından bahsetmiyorum. Otomobilin gövde hareketlerine göre, yani otomobilin yatması veya önünün arkasının anormal bir şekilde kalkması da bu süspansiyon sistemi sayesinde optimum hale getirilebiliyor. Çünkü dediğim gibi milisaniye ile hem basma hem bırakma kuvveti kontrol edilebiliyor. Bunun da süspansiyona getirdiği çok önemli özellikler var.